Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi bazı telefonlarda arkadaşlar PUBG oynarken FPS'iniz düşük oluyor. Tam göremiyorsunuz. Onun için size güzel bir uygulama göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, Play Store'ya geliyorsunuz. Aynen benim yazdığım gibi şurada GFX Tool yazıyorsunuz. Ve buradakini yüklüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir şey olması gerek. Arkadaşlar, yükledikten sonra aç diyorsunuz. Ve arkadaşlar, buradan seçiyorsunuz hangisini oynuyorsanız. Ben 1.4.x Global oynuyorum. Seçiyorum onu. Reklam için özür dilerim. Arkadaşlar, buradan FPS'inizi falan seçiyorsunuz böyle. Buradan HD, HDR, Ultra, ne seçmek isterseniz buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Seçtikten sonra en alttaki Accept'e basıyorsunuz. Ve arkadaşlar, Run Game diyorsunuz. Sonra da oyununuz başlıyor. Arkadaşlar, ondan sonra da siz girip bakabilirsiniz nasıl bir şeymiş. Yani gerçekten arkadaşlar FPS'iniz yükseliyor. Oradan istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Hangi versiyonda oynuyorsunuz ayarlayabiliyorsunuz. Çok güzel bir uygulama. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Yani girip bakın. Aşağıda linkini koyarım zaten. Lütfen kanalıma abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.